Değerli hemşehrilerim, Ayaş'ta sizlere daha hızlı, daha etkin ve şeffaf hizmet sunabilmek için WhatsApp talep ve şikayet hattımızı hizmete açtık. Bize zaten kolayca ulaşabiliyorsunuz ancak karşılaştığınız sorunları, taleplerinizi ve önerilerinizi 0530 842 56 94 numaralı hattımıza kolayca iletebilirsiniz. Her talep doğrudan ilgili müdürlüklere iletilerek en kısa sürede yanıtlanacaktır. İster yazın, ister fotoğraf çekin, ister video gönderin. Biz hemen ilgilenelim. Ayaş'ta vatandaşın sesi çözümün adresi olmaya devam edeceğiz. Sizlere en güzelini, en iyisini sunmaya kararlıyız. Çünkü biz inanıyoruz. Doğduğumuz, büyüdüğümüz bu topraklara hizmet etmek bizim görevimizdir. Hep birlikte çalışarak Ayaş'ı daha da ileriye taşıyacağız. Saygılarımla.